Merhabalar arkadaşlar. yirmi beşinci iş fikrimiz define aramadır. Muhtemelen ilginç gelmiştir bu iş fikrinin, çünkü illegal olduğu düşünülüyor. Vatandaşlar böyle bilir, kamuoyunda böyle bilinir. Halbuki öyle değil. Elbette ki define aramayı illegal olarak yapabiliyorsunuz ama burada tabii ki onu önermeyeceğiz ve bunu kesinlikle e, yasalara aykırı olduğunu net bir şekilde ifade edelim. Defineyi kendi başınıza arayamazsınız, izin almadan arayamazsınız ama izin alarak bunu yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Birazdan bunu aktaracağız. E, öncelikle bu iş fikri için gerekli sermayemiz yetmiş bin liradır. Bu da çeşitli dedektörler ve diğer aletleri kapsayan bir e, sermayedir. Elbette ki çok pahalı dedektörler var. Eğer sermayeniz biraz yüksekse üç yüz dört yüz bin liralık dedektörlerin olduğunu ifade edelim. Potansiyel elbette ki belirsiz, rekabet elbette ki belirsiz. Neden? Çünkü her bölgenin farklı bir potansiyeli var. E, çok küçük bir noktanın bile çok hiç potansiyeli olmayabilir. Rekabetiniz elbette ki neredeyse yok. Çünkü bu iş fikri genellikle illegal olarak yapıldığı için legal rakipleriniz neredeyse bulunmayacak. Ancak tabii ki illegal dediğimiz gibi yasa dışıdır ve kesinlikle önermiyoruz. Bunun çok ciddi tehlikeleri var. Güvenliğinizi almadan da asla böyle bir işe girişmeyin arkadaşlar. Kurulum ortalama on gündür. Bu dedektörü temin etmek ve nerede arayacağınıza yönelik bilgileri incelemek için gerekli olan süredir. Aylık geliriniz elbette ki bu iş fikrine aylık gelir mümkün değil. Ee, bulduğunuz bir ürünün üzerinden elde edeceğiniz bir gelir ortadadır. Gideriniz başlangıç sermayenizdir ve yol ve bu izinleri almaya çalışırken ki evrak bedellerinizdir. Bunun dışında bir şey yok. Peki biz e, nasıl bunu legal olarak yapacağız? Dediğim gibi kamuoyunda bu işin sadece illegal yapılabildiği düşünülüyor. Halbuki legal de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu illegal yapabilmek, şey pardon, legal yapabilmek için bulunduğunuz ilin, arkadaşlar unutmayın, bulunduğunuz ilin müze müdürlüğüne dilekçeyle başvuracaksınız. Peki dilekçede ne yazacak? Muhtemelen bunu merak ediyorsunuz. Arkadaşlar dilekçe yazdığınız zaman zaten müze müdürlüğüne gittiğiniz zaman ben işte define arama izni almak istiyorum dediğiniz zaman size muhtemelen yardımcı olacaklardır. Ama diyelim ki bunu zaten net olarak öğrenmek istiyorsunuz. Öncelikle defineyi arama maksadınız net olarak belirtilecek. Ben altın arayacağım. Nerede arayacağım? İl, ilçe, mahalle, varsa bucak, köy. Yani net bir şekilde nerede arayacağınıza yönelik açık adresi ifade etmeniz lazım. Mahalle, cadde, varsa sokak, işte arazinin parseli vesaire. Bunların tamamını net bir şekilde aktarmanız gerekiyor. Ayrıca bu defineyi arayacağınız noktanın Hazine arazisi mi? Yoksa başka kişilere ait tapulu bir arazi olup olmadığını belirtmeniz gerekiyor. Bunu nasıl öğreneceksiniz? Belediyeye gideceksiniz. Bu arazi kime ait? Hemen size bunun için bilgi vereceklerdir. Eğer belediye uzaksanız veya gitmek istemiyorsanız bir harita mühendisini arayarak da bunu rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Unutmayın. Ruhsatlar genellikle bu ilgili bölge inceleniyor arkadaşlar. Yani bu defineyi arayacağınız bölge inceleniyor. Define arama amacınız da inceleniyor. Ve genellikle eğer bir şey yoksa, bir sorun yoksa, eğer ki bu arazi, ilgili arazi, sit arazisi, mezarlık, yanlış değilsem sit arazisi, mezarlık e, değilse, evet doğrudur, sit arazisi ve mezarlık değilse ilgili izin genellikle verilir. Bir yıllığına veriliyor arkadaşlar. İlgili aramayı bir yıl içerisinde bu ruhsatname çerçevesinde değerlendirebiliyorsunuz. Ama bir yıl boyunca arayamazsınız arkadaşlar. Aralıksız olarak bir bölgedeki define araması maksimum on beş gün sürebilir. on beş günden uzun bir noktada arazi araması gerçekleştiremezsiniz. İkincisi, su altında define aranamaz. Unutmayın, su altında define aranamıyor. Mezarlıklarda aranamıyor. Sit alanlarında aranamıyor. Bunlara dikkat edeceksiniz. Peki <clears throat> dediğimiz gibi ilgili dilekçeyi bu bilgilerle hazırlıyorsunuz. Altına da imzanızı ve kimlik bilginizi, kimlik fotokopinizi veriyorsunuz. Meza şey Müzeler Müdürlüğü'ne veriyorsunuz. Bunlar on beş gün içerisinde size geri dönüş sağlamak zorunda. Reddediyorsa neden reddediyor? Onaylıyorsa zaten siz bu sürece başlayabiliyorsunuz. Ee, elbette ki define bulabilirsiniz, bulamazsınız. Bu ayrı bir konu. Peki ben define buldum. Sonra ne yapacağım? Define bulunduğunda ne olacak? Arkadaşlar define çok genel bir tanımdır. Bulduğunuz her şey definedir. Örneğin basit küçük bir metal parçası bulursunuz. Bu da define sayılıyor. Bunların bulduğunuz ürünlerin tamamını devlete teslim etmek zorundasınız. Unutmayın. Bulduğunuz tüm ürünler, tüm ürünler. Yani kültür ve tabiat varlığı olarak değerlendiren. Yani bu çok, ne bileyim bir yeni bir ürün bu, bir poşet poşet falan bulursunuz. Bu kapsam dışında bırakılıyor. Ama bulduğunuz tüm ürünler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bak. Unutmayın burada devlet dedi ki bunu açalım. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı nasıl? İl müdürlükleri var. Her ilde Çevre ve Şehircilik İl Müdürlükleri bulunuyor. Daha sonra bu müdürlük, bu il müdürlüğü ilgili defineyi hazineye gönderir. Hazine de bu ürünlerin maddi değerini tespit eder arkadaşlar. Yani gerçekten şöyle böyle kötü bir yanılgı var. İnsanlar ben bu defineyi buldum, devlet benden alacak gibi düşünüyor. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Devlet kendi vatandaşının malına el koymaz. Çünkü size burada bir izin vermiş ve siz de bu izin çerçevesinde defineyi bulmuşsunuz. Dolayısıyla bunun bir değeri varsa size de bu değerden bir pay verecek. Ne kadar verecek arkadaşlar? İlgili define aranan bölge eğer hazine arazisi ise size maddi değerin yüzde ellisi verilir arkadaşlar. Bulduğunuz defili, defineyi diyelim ki değeri yirmi bin lira olarak tespit edildi. Gerçekten güçlü eksperler var ülkemizde. Yani vatandaşı da maddi zarara uğratmıyor. Yani o malın piyasa değeri bir milyon liraysa size piyasa değeri beş yüz bin lira denilmez. Eksperler inceliyor. Uluslararası konusunda da bunlar ünlü isimler ve diyelim ki değeri on bin lira, size beş bin lirası veriliyor. Ama ilgili arazi başka bir vatandaşa aitse ne olacak? Muhtemelen bunu da net bir şekilde merak edebiliyorsunuzdur. Bu durumda tüm değerin yüzde kırkı size, yüzde onu da arazi sahibine veriliyor. Yani arazi sahibi de bu şekilde hiç uğraşmadan, hiç bilgi sahibi dahi olmadan yüzde onluk bir pay elde etmiş oluyor. Peki tamam, bunlar güzel. Muhtemelen anlamışsınızdır. Eğer bir soru varsa yine de kursun altındaki soru bölümünden bize sorun. Peki defineyi nasıl bulacağız veya o bir yerde define olup olmadığını nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bunlar spesifik bilgiler. Elbette ki bir yerde define olup olmadığını gösteren net gerçekler yok. Ancak tarihçiler, bu konuda uzman isimler, bu konuda profesyonelleşmiş isimler, dünyada bu konuda çalışmalar yapmış, önemli üniversitelerden, önemli insanlardan eğitim almış bazı kişiler bazı işaretlerin olduğunu ifade ediyor. Yani bir bölgede şöyle şöyle işaretler varsa orada define bulunabilme ihtimalinden bahsediyor. Yani ta, elbette ki bunlar hani bir milyonda bir ihtimal veya on binde bir ihtimal dahi olabilir. Bunları unutmayın. İkincisi, çok iyi bir tarih bilgisine ihtiyacınız var. Bir bölgede kimin yaşadığı, nelerin yaşandığı, hangi uygarlıkların, hangi medeniyetlerin ne türlü lokasyonlarda ne türlü yerleşimler yaptığını da bilmek son derece önemlidir. E, dedektör konusunda küçük bir şekilde değinmek istiyorum arkadaşlar. Ülkemizdeki önemli dedektör firmalarının da e, e-mail şey internet sitelerinin adreslerini e, Word dosyamıza ekleyelim. Bu da en azından neye sahip olmanız gerektiğine yönelik bir bilgi olacak. Dedektör satıcıları diye.
İnternet sitelerini ekleyelim arkadaşlar. Bunlar dediğimiz gibi ülkemizin önemli dedektör satıcıları ki bunlardan ekstra olarak hangi ürünü ararken hangi dedektöre ihtiyacınız olduğunu da net bir şekilde öğrenme fırsatınız olacak. Deneyim bu iş fikrinde son derece önemlidir ve kısa sürede zengin olma potansiyeli de taşıyabilen iş fikirleri arasındadır. Arkadaşlar bunlar hayal değil. Bunu gerçekten profesyonel olarak yapan şirketler bile var. Ekiplerini kuruyorlar, izinlerini alıyorlar ve define araması gerçekleştiriyorlar. Dünyanın her yerinde de olan bir iş fikridir. Yani legal olarak yapabildiğiniz bir iş fikridir. Boşuna illegal olarak hareket edip kendinizi ciddi risklerin ortasına atmanızı da önermiyoruz. Eğer varsa bir sorularınız arkadaşlar bunları soru kısmından bize yöneltebilirsiniz. E, son olarak şu notu geçmek istiyorum. İşaretleri, yani define işaretlerine yönelik küçük bir bilgi aktardım. Bunu internetten sayısız kaynaktan bulabilirsiniz. Elbette bir kısmı yalan olabilir, bir kısmı doğru olabilir. Bu bizim işimiz değil. Dolayısıyla bu konuda kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Tarih bilincinizi arttırmanız gerekiyor. Medeniyetleri, uygarlıkları ve bunların yerleşim alanlarını da iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde ilerleyebilir ve bu şekilde para kazanma ihtimaline erişebilirsiniz. Bir sonraki iş fikrimizde görüşmek üzere.